Bak diyor ki Mehdi için dağlar arasında sesini yükselse diyor, sert kayalar un ufak olur diyor Mehdi için. Yani demek ki küfre öyle bir hitap edecek ki darmakeşenecek inşallah.
İnşallah.
Musa'nın asası, Süleyman'ın yüzüğü ondadır. Demek ki bunlar bulunacak. Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın yüzüğü. Allah dilediği zamana kadar onu gözden uzak tutar. İnsanlardan gizlenecek diyor bir süreye kadar. Daha sonra zuhur eder ve yeryüzünü önceden zulümle dolduğu gibi adaletle doldurur.
Bu
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kıyafetleri alev gibidir diyor. Yani ışıldar diyor kıyafetleri Mehdi'nin.
İnşallah. Pardon.
Parlaktır diyor, evet. Yüzü bazen açık renk ve altın gibi parlak, bazen daha koyu renk ve ay gibi parlaktır. Yani yüzü zaman zaman açık renk, yani beyazlık daha hakim olur diyor. Fakat altın gibi parlar diyor yüzü. Yani metal gibi parlar. Bazen de daha koyu renk oluyor. Muhtemelen güneş yanığı oluyor. O zaman da yine ay gibi parlaktır diyor yüzü diyor.
Maşallah.
Biharul Envar'da. Yüce Allah onun veladetini, zuhurunu gizleyecek ve şahsını saklayacaktır. İnsanlardan gizli olacaktır. Böylece o zuhur ettiğinde kimsenin biatı onun boynunda olmayacaktır. Yani hiçbir tarikata mensup olmayacak Mehdi. Hiç kimsenin biatı üstünde olmayacak. Hazreti Mehdi dünyaya gönül bağlamaz. Dünyadan bir bağlantısı olmaz diyor. Dünyadan kopar diyor. Ve bunun içinde taş üstüne taş yığmaz. Yani mal biriktirmez diyor. Uzak yerlerdeki talebeleri, Avrupa'daki, Asya'daki neredeyse Mehdi'ye talebeleri Mehdi'ye biat edecek. Zulümü ve zalimleri fikren etkisiz hale getirecek. Ülkeler düzelecek. Bütün ülkeler düzelecek. Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u manen fethettirecektir.
İnşallah.
Hazreti Cafer-i Sadık şöyle buyuruyor. Adeta kaim Hazreti Mehdi görüyor gibiyim ki peygamberin altın mühürle mühürlenmiş sözleşmesini cebinden çıkarıyor. Mührünü açarak onu insanlara okuyor. Peygamberimizin sözlerini, yani anlattıklarını hepsini havi olan elinde bir kitap veyahut eser olacak diyor. Onda da altın mühürle mühürlenmiş olacak diyor.
İnşallah hocam.
Hadise bak, altın mühürle diyor.
Ali bin Hazma, İbni Siraç ve İbni Ebu Said bir ara İmam Rıza'nın aleyhisselam huzuruna vardıklarında Ali bin Hazma imama şöyle arz etti. Ey Resulullah'ın oğlu, biz siz Ehl-i Beyt imamlarından şöyle işittik ki her imam ölmeden önce mutlaka evladını görür. Acaba bu doğru mudur diyorlar. İmam aleyhisselam cevabını da şöyle buyurdu. Şunu da hadise eklediniz mi? Peygamberimizin hadisine şu ilaveyi eklediniz mi? Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam hariç.
Maşallah.
Bir tek onun çocuğu olmayacak diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Hazreti İsa'nın çocuğu olur mu, olacak mı hocam?
Olabilir tabii.
İnşallah.
Ama kıyamet yakın olduğu için Hazreti İsa da çocuk olmasını istemeyebilir.
İnşallah.
Yani kıyamet çok çok yakın. Çünkü Hazreti İsa'nın çocuğu görür kıyamet.
Evet, inşallah.
Yani çünkü 2120 gibi falan Allah alem kıyamet kopacak.
Evet.
Çok yakın.
İnşallah.
Yani Mehdi'nin yemeği sadedir diyor. Öyle karışık yemekler yemediği anlatılıyor. Hazreti Mehdi aleyhisselam yetim olacaktır. Yani babasını küçük yaşta kaybedeceği belirtiliyor hadiste.
İnşallah.
Hazreti Mehdi aleyhisselam mutedil, ahlaklı ve iyi yaratılışlıdır. Onun atı karanlıklarda 14'lük ay gibi parlar. Yani farlarına arabanın dikkat çekmiş. Bizim kaimimiz Mehdi ile Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Yani peygamberlerle arasında benzerlikler vardır diyor. Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Eyüp ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi peygamberlerin her biri bir benzerliği vardır. Nuh ile uzun ömürlü olmasında, İbrahim ile doğumunun gizli olması, doğumunun evde olması ile, halktan uzak durmasında Musa ile, korku hali yönünden de yine aynı şekilde. İsa ile halkın onun hakkındaki ihtilafa düşmesiyle benzer diyor. İhtilaf bir kısmı Mehdi gelecek diyecek, bir kısmı gelmeyecek diyecek, ihtilaf olacak. Eyüp ile beladan sonra kurtuluşun yetişmesi. Çok bela gelecek diyor Hazreti Mehdi'ye. Fakat Hazreti Eyüp gibi kurtulacak diyor.
İnşallah.
Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de kılıçla kıyam etmesiyle benzeyecek diyor. Peygamberimizin kutsal emanetlerini giymesi yönünden Peygamberimize benzeyecek diyor. Ahlakı da benzer diyor Peygamberimiz.
İnşallah.
Yani hadislerde var.